Selam dostlar, keyifli bir videodan hepinize merhaba. Çayınızı kahvenizi hazırlayın. Çok güzel ve keyifli dakikalar geçirmeye hazır olun. Ama öncesinde sizlere Excel'de hazırlamış olduğum bir satranç uygulamasını göstermek istiyorum. Gayet güzel bir uygulama oldu. Basit bir tasarıma sahip fakat çok komplike işlemlerin yer aldığı, derinlemesine bir algoritmanın bulunduğu bir kodlama gerçekleştirdim burada. Çok güzel ve değerli bulduğumdan dolayı da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi diyeceksiniz ki Excel'de kim ne yapsın satrancı, nerede işine yarayacak, nerede kullanacak? Ben de bu sorunuza cevap olarak diyeceğim ki evet, çok doğru söylüyorsunuz. Bunu kim ne yapsın? Çünkü Excel'de bunu açıp da hadi gel karşılıklı iki satranç oynayalım diye kimse teklifte bulunmaz arkadaşlar. Saçma bir teklifte olur. Çünkü telefondan online olarak oynayabilirsiniz. Web'de oynayabilirsiniz. Bilgisayarınıza indirip oynayabilirsiniz. Bir arkadaşınızla kafede oynayabilirsiniz. Vesaire vesaire. Yani Excel'de bu tarzda bir yapıya ihtiyaç yok. Excel'de satranç oyununun olmasına bir ihtiyaç yok. Fakat biliyorsunuz ki benim yapmış olduğum projeler genel olarak bir ihtiyaç üzerine gerçekleşiyor. Yani bir sorunu buluyorum veya bir ihtiyacı buluyorum ve buna bir çözüm üretmeye çalışıyorum. Bu şekilde projeler gerçekleştiriyorum. Fakat bu biraz keyfe keder bir proje oldu. Bunu yapmamdaki sebep ise hem kendimi denemek oldu. Kendi algoritmik seviyemi denemek oldu. Hem de bakalım dedim yapabilecek miyim? Kendimi test etmiş oldum kısacası ve sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Bu vesileyle de bu zamana kadar elde etmiş olduğum tecrübeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Ama öncesinde satranç oyunumuz nasıl oynanıyor bunu bir görelim. Ardından kodlarını inceleyelim ve algoritmasını inceleyelim. Zaten bunu açıklama kısmına ekleyeceğim bu dosyayı. Oradan görüp sizler indirip kontrol edebilirsiniz. Bakabilirsiniz nasıl yazılmış, neler yazmışım, neler yapmışım. Daha iyi hale de getirebilirsiniz. Hatta programda eksik bir yön bıraktım. Özellikle bunu bıraktım. Bakalım sizler bunu yapabilecek misiniz? Bunu ayrıca sizlere ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim. Eğer ki yaparsanız veya bir fikriniz varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ben de ona göre değerlendiririm arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kendi zihninizi geliştirebileceğiniz, algoritma düşüncenizi geliştirebileceğiniz bir proje olduğuna inanıyorum. Bunu yapabileceğinize eğer ki inanıyorsanız kendi kendinize de yapmayı deneyebilirsiniz. Bence mutlaka deneyin, size çok şey katacaktır diyebilirim. Şimdi ilk etapta beyaz taşlarım oynuyor benim her seferinde. Burada yeni oyun dediğimde dahi beyaz taşlarım oynuyor. Siyah taşlar kazanmış olsa bile beyaz taşlar oynuyor. Bunu isterseniz son kazanan oynasın olarak da değiştirebilirsiniz. Mesela bu eksik yönlerinden bir tanesi. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Sonuçta satrança Kazanan taşlar başlar arkadaşlar. İlk oyunda beyaz taşlar başlar, ardından kazanan taşlar başlar diye biliyorum ben. Lütfen hatam varsa ayrıca bunu da düzeltin. Şimdi ben piyonu seçtiğim için piyon için iki kare oynayabiliyorum. İlk seçimde iki kare oynayabiliyorum. Ardından birer kare ileri gider piyon. Şu şekilde piyonlarımı oynadığımda piyon sola doğru yeme işlemi gerçekleştirebilir. Bakın bir kare ileri gidebiliyor, bir kare de çapraz yeme işlemi gerçekleştirebiliyor. Bu da normal zaten bir piyonun özelliği. Bu şekilde piyon ilerleme kaydedebiliyor arkadaşlar. Onun dışında sıra kimde ise o taşlar oynuyor. Mesela ben buradan gelip beyazlara tıkladığımda herhangi bir kırmızı kutucuk açılmıyor. Burada ben sıra kimdeyse onun taşlarına dokunursam o taşlara ait kırmızı kutucuklar benim karşıma çıkıyor. Buradaki her bir harfin aslında bir karşılığı var. P yazanlar piyon, K yazanlar kale, A yazanlar at, F yazanlar fil, Ş yazan şah, V yazan ise vezir anlamına geliyor. Bunların her birinin de kendi tarzında oynama yönleri var ve kendi şeklinde oynayabiliyorlar. Ben bunların hepsini arka planda tanımladım ve buna göre oyun oynama sürecini yürütüyorum. Mesela bir atı oynamam gerekirse L şeklinde oynamam gerekiyor. Bir sola iki ileri yapabilirim veya bir aşağı iki sola yapabilirim veya iki aşağı bir sağ yapabilirim vesaire gibi. Mesela şuraya oynayayım ben bunu. Ardından bunu bir ileri daha götürelim. Buradan şah çekti mesela bana piyon. Bunu bir ileri alalım. Yemek istemiyorum. Ardından bu piyon geliyor benim filimi yiyor diyelim ki. Burada bana diyor ki program, lütfen değiştirmek istediğiniz taşın simgesini belirleyin. Ben buradaki piyonu geldim buraya taşıdım. F kolonuna taşıdım ve artık son satırdayım. Piyonun gidebileceği bir alan kalmadı. Burada piyonun ömrü bitiyor arkadaşlar ve vezir, kale, fil, at olan taşlardan bir tanesini seçiyorum. Yani benim buradaki piyonum başka bir taşa dönüşmüş oluyor. Hatta daha üst klasmanda oynayabileceğimiz en güçlü taşlardan birisi olan veziri seçimleyebiliriz burada. Veziri de seçtiğimde görmüş olduğunuz gibi benim oyunda iki tane vezire sahip olduğumu görebiliyorsunuz. Buradaki piyonum benim vezir oldu. Mesela şuradaki veziri kaçayım. Buradaki piyonum vezir olduğu için artık vezir gibi hareket edebiliyor ve vezir gibi istemiş olduğum yere yönlendirebiliyorum. Bu şekilde oyun devam ediyor arkadaşlar. Diğer taşlar da tüm görevlerini gerçekleştirebiliyor. Mesela kalede sağa sola yukarı aşağı gidebilir. Bu yönlerde de herhangi bir problem, sıkıntı yok. Tek bir problem, sıkıntı var oyunla ilgili. Onu da az sonra söyleyeceğim. Hatta oyun bitmeden önce söyleyeyim. Şurada şu fili çıkayım. Hemen şuradan iki ayarlama yapacağım. Şunu da şöyle yaptım. Bu piyonu da böyle oynayayım. Şimdi Şunu da çıkartmam lazım. Şah ile kale arasında bir rok atma işlemi gerçekleştirilebiliyor arkadaşlar. Mesela ben buradaki şahla kale arasında bir değiş tokuş yapabiliyorum. Mesela bu nasıl oluyor? Ben buradaki şahı G kolonuna getiriyorum. Kaleyi de F kolonuna getiriyorum gibi düşünebilirsiniz. Ve bunu tek bir hamlede gerçekleştirebiliyorum. Ve şahın sıkışmış olduğu durumlarda epey bir avantaj sağlıyor bu bana. Fakat bu şah ve değiştirmek istemiş olduğum yöndeki kalenin oyun başından beri hiç yerinden kımıldamaması gerekiyor. Yani şöyle bir durum söz konusu olamaz. Ben bir önceki el geldim, şahı buraya çektim. Siyahlar oynadı ve şahı geri çektim. Tekrar siyahlar oynadı. Ben burada rok atma işlemi gerçekleştireyim diyemezsiniz. Yani oyun başında o taşlar neredeyse olduğu yerde durması gerekiyor. Aralarında herhangi bir taş olmaması gerekiyor. Bu sayede rok atma işlemi gerçekleştirebilirler. Yani kendi aralarında değiş tokuş yapabilirler. Programın bu yönünü tasarlamayı atlamışım ben, unutmuşum. Videoyu çekmeden önce aklıma geldi fakat tamamlamak istemedim. Bunu sizlere bir sorun olarak karşınıza getirip çözümlemenizi istiyorum. Mutlaka sizler bunu yapabilecek düzeydesinizdir ve yapıp benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi oyunun bitme durumuna bakalım hemen. Şurada veziri şuraya çekeyim. Şah çektim şu anda. Piyonum ileri doğru geldi. Vezirle oyunu burada bitirebiliyorum. Oyun bitti. Beyazlar kazandı diyor bana. Bir mesaj gösterdi. Buna da tamam dediğim durumda oyun bitmiş oluyor ve artık herhangi bir hareket gerçekleştiremiyorum. Evet, buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi ben bu oyunu neden yaptım onu da sizlere kısaca bahsedeyim. Hazır konusu açılmışken ben bu oyunu geçenlerde web sitelerinden bir tanesinde gördüm. Yabancı web sitelerinden bir tanesinde. Orada indirdim. Gerçekten de hoşuma gitti. Hatta ben burada beyazlar oluyordum. Karşı taraftaki siyahlar bilgisayar tarafından oynatılıyordu. Ben onunla ilgili herhangi bir işlem gerçekleştirmiyordum. Eğer ki zaten bu videoyu da benim beklediğim kadar bir ilgi gelirse ben karşı tarafa siyahların bir bilgisayar tarafından oynanan yapı olabileceği şekilde kodlamasını tekrardan hazırlayacağım. Yani biz burada tek başımıza bilgisayara karşı oyun oynama işlemi gerçekleştirebileceğiz. Hatta bununla ilgili iddia ediyorum ki 1. seviyeden 5. seviyeye kadar numaralandırma yapıp kolaydan zora doğru bir robot koyacağım karşıya. Bu sayede isterseniz kolay robotla oynayabilirsiniz, isterseniz zor robotla oynayabilirsiniz. Bunu da yapmaya çalışacağım eğer ki beklediğim kadar ilgi gelirse bu videoya. Şimdi orada demiş olduğum gibi uygulamayı gördüm, indirdim. Dedim ki kodlarını bir inceleyeyim falan, açtım. Gayet güzel bir şekilde de oynanıyor. Aynı bu tasarımda yapmış oradaki abimiz de. Bilmiyorum kim yapmış. Aynı bu tasarıma sahipti. Yani birebir kopyalamadım tabii ki de. Zaten 64 kareden oluşuyor. Satrançın tasarımı bellidir. Bu benim kendi tasarımım. Ama adam buradaki harfleri yönlendirerek yapmış bu işlemleri. Benim kafamda zaten daha öncesinde vardı. Fakat ben hep simgesel olarak gittiğimden dolayı pek bir ilerleme kaydedemedim bu oyunda. O yüzden dolayı da Harfleri görünce pek bir ilgimi çekti. Yani buradaki harfleri değiştirebiliyorum. Ben buraya gelip mesela kendime at da üretebilirim arkadaşlar. Böyle bir şey de yapabilirim işin açığı. Ama bunu yapmamamız gerekiyor. Hatta burayı kilitleyip bunu engelleyebilirsiniz de. Bunu da ayrıca sizlere bir sorun olarak tekrardan aktarmak istedim. Bakın bunu da geliştirebilirsiniz mesela. Şimdi ben oradaki uygulamayı demiş olduğum gibi gördüm, indirdim, açtım, oynadım. Dedim ki bunun kodlarını bir inceleyeyim. Bu abi ne yapmış? Ne öğrenebilirim ben bu uygulamadan vesaire bir bakayım dedim. Bir baktım şifre koymuş. Tabii ki de saygı duydum koymuş olduğu şifreden dolayı. Yani herhangi bir şekilde o şifreyi kırıp böyle bir ulaşma çabasına vesaire girmedim. Öyle bir çabanız da varsa yapmayın arkadaşlar. Emek hırsızlığına girer diye düşünüyorum. Saygı duydum şifre koyan arkadaşa ve uygulamayı kapattım, sildim. Daha sonrasında da kendim acaba bunu yapabilir miyim diye düşündüm. Zaten buradaki tasarımı kafama kazımıştım. Bu tasarımı uygulayıp kodlamasını kendim yaptım ve gayet güzel bir şekilde de çalışıyor. Burada birkaç bilgilendirme mevcut. Burada benim seçimlemiş olduğum taşa ait bilgileri veriyorum. Burada da oyunun kimde olduğunu gösteriyorum. Oyun durumunda ise oyun bitti yazıyorsa taşlarım hareket etmiyor. Herhangi bir kazanan olduğunda oyun bitti yazdırıyorum oraya. Ve oyun bittiği ilk etapta sorguladığımdan dolayı da burada oyun bitti yazdığı için benim hiçbir kodum çalışmıyor ve direkt olarak hiçbir işlem gerçekleştirmiyor. Yeni oyun dediğimde ise buradaki konumum oynanıyor durumuna geliyor ve sıra ise beyaza geçiyor. Ben burada mesela bir tane taş seçimleyeyim. Hangi taşı seçimledim? 9'a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sıradaki taşı seçimledim. Burada da görmüş olduğunuz üzere seçili row, seçili kolon 9'a 7. Bunun da algoritması bu şekilde. Oraya veriyorum ki ben hangi taşı seçimlediğimi. Ardından buradaki kırmızı hücreye tıkladığımda buradaki yazıyı buraya getiriyorum. Böyle bir işlem gerçekleştirdim. Şimdi sizlere kodlarını açıp algoritmasını göstereceğim. Zaten bunu demiş olduğum gibi açıklama kısmından indirip kendiniz de inceleyebilirsiniz. Gayet güzel, size örnek olabilecek bir proje olduğunu düşünüyorum. Hem basit hem keyifli hem de rahatlıkla yapabileceğiniz bir şey. Sadece algoritmasını kurmanız gerekiyor kafanızda ve bunu parça parça kodlamanız gerekiyor. Şimdi ilk etapta Worksheet Selection Change fonksiyonu burada benim karşıma çıkıyor. Sayfa 1'in içerisinde. Yani buradaki anlam şu arkadaşlar. Ben sayfa içerisinde hücreyi her değiştirdiğimde buradaki yazmış olduğum kodlar çalışacaktır. Mesela burada ilk etapta oyun bitti mi diye sorguluyorum. Eğer ki bittiyse çık diyorum. Buradaki konum range B4'te şurada oyun bitti yazıyorsa çık diyorum. Onun dışında diğer kodlarım çalışmaya devam ediyor. Ve buradaki kodda ilk etapta ben sorgulama olarak şunu yapıyorum. Benim seçimlemiş olduğum hücre kırmızı hücre mi? Yani sağı, solu, üstü, altı kırmızı border'a sahip bir hücre mi diye sorgulamayı burada yapıyorum. Bakın left color 255, Right color 255, top color 255, bottom color 255 şeklinde bunun sorgulamasını yapıyorum. Eğer ki bu benim seçimlemiş olduğum hücre kırmızı bir hücre ise bu durumda aktif selin, yani seçimlemiş olduğum o kırmızı hücrenin Ş harfi olup olmadığını sorguluyorum. Eğer ki Ş harfi ise şah mat yapmışımdır ben ve oyun bitmiştir. Burada da oyun bitimine ait gerekli mesajı gösteriyorum ve konum kısmında range B4'e oyun bitti bilgisini de yazdırıyorum. Bu sayede buradaki sorgulamam çalıştığından dolayı artık tahtada herhangi bir değişiklik yapamıyorum veya işlem yapamıyorum. Onun dışında burada piyonla ilgili bir sorgulama gerçekleştirebiliyorum. Hani demiştim ya, buradaki piyonumu ben en sona götürdüğümde belli bir taşla değiştirebiliyorum. Burada da onun sorgulamasını yapıyorum ve beyaz piyon son sat işlemini burada çağırıyorum. Burada bunun için bir makro var ve bu makroda diyorum ki burada 3. satıra geldiğinde buradaki beyaz piyon bu durumda bana input box olarak sor de ki değiştirmek istemiş olduğun taşın simgesini yaz de ve bu durumda benim seçmiş olduğum taşa göre aktif seli hangi taşı seçimlediysem onun değerini ata diyorum. Bu da gayet güzel bir kontrol noktası burada. Onun dışında hemen bakıyorum daha farklı neler yaptırmıştım. Burada piyonlarımın durumunu kontrol ettirdiğim. Ardından geldim burada da oyun sırasına baktırıyorum. Eğer ki oyun oynandığında beyaz kısmı, yani burada sıra beyazlardaysa siyah yazdırıyorum. Beyazlarda değilse de else durumundaysa, yani siyah yazıyorsa burada, o durumda da beyaz yazıyorum. Bu durumda da ben sıranın diğer kişiye, diğer renkteki taşa geçmiş olduğunu anlayabiliyorum. Ardından burada ne yapıyorum? B1 ve B2'yi clear contents diyorum. B1 ile B2 de burası. Bunu neden yaptırdığımı şu an hatırlayamadım arkadaşlar. Kırmızı bir hücre değilse clear contents diyorum. Bakın burası kırmızı hücrenin kontrol noktası ve burada else diyorum. Bu kırmızı hücrenin kontrol noktasının else durumu. Yani kırmızı hücre seçili değilse anlamı taşıyor. Ve burada kal temizle diye bir şey çağırıyorum. Bu temizlemenin açılımı ise şu arkadaşlar. Ben burada kırmızı hücreleri açtırdım ya. Buradaki 64 karede birden bir sorgulama gerçekleştiriyorum. Ben buradaki kırmızı hücreyi eğer ki seçimlemediysem bunu yapıyorum. Mesela şurayı seçimledim. 64 karede bir de kontrol işlemi gerçekleştiriyorum ve kırmızı hücreleri tespit etmiş olduğum durumda ise siyah hücre haline dönüştürüyorum. Yani border renklerini kırmızıdan siyah çeviriyorum. Eğer ki farklı bir alanı işaretlediysem. Bakın görüyorsunuz ki burada kırmızıyı işaretlemiyorum. Başka bir alanı işaretliyorum ve temizleme makromu burada çağırıyor. Ona göre makromda gidip kutulardaki kırmızılıkları siyah renge çeviriyor. Ardından burada seçimlemiş olduğum taşlarla ilgili artık sorgulamalara geçiyorum. Eğer burada benim seçmiş olduğum taşın Hücresinde P yazıyorsa ve ardından seçimlemiş olduğum bu hücrenin font color'ı yani yazı rengi beyaz ise ve yazı rengi beyaz olmasına rağmen sıra beyazdaysa, oyun oynama sırası beyazdaysa bu durumda beyaz piyonu gidip çağırıyor bana. Beyaz piyonda ne vardı? Beyaz piyonda da görmüş olduğunuz üzere piyonun oynayabileceği tüm koşulları ben yazdırıp ardından burada kırmızı kareler haline çevirdim. Yani ilk etapta hücre dolu mu diye baktırıyorum. Eğer ki hücre doluysa bu hücrede P harfi yazıyor mu diye baktırıyorum. Eğer ki P harfi yazıyorsa bu durumda da gidip beyaz mı değil mi diye baktırıyorum. Beyazsa ve oyun oynama sırası da beyazdaysa bu durumda kırmızı hücreleri ben burada açıyorum. Burada gelip siyah tıklarsam sıra beyazda olduğundan dolayı siyahlarla ilgili herhangi bir kırmızı kutucuk açılma durumu söz konusu olmuyor. Kırmızı kutucuk da açılmadığından dolayı ben bu taşları hareket ettiremiyorum arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bunun aynı işlemlerini beyaz piyon için yaptım, siyah piyon için yaptım. Ardından bakın burada kale için yapmışım. Eğer ki kale seçimlendiyse yapılacak işlemleri belirtmişim. Aynı durum burada söz konusu. Beyaz kaleyi seçtiysem ve sıra beyazdaysa gidip beyaz kaleyle ilgili yazmış olduğum makroları çağır diyorum. Aynı şey ayrıca siyah için gerekli. Yani siyah kaleyi seçersem ben eğer ki bunun font color'u siyahsa ve sıra da siyah taşlardaysa bu durumda gidip siyah kale makrosunu çağırıyorum. Şimdi burada ilginç bir kısım var arkadaşlar. Asıl algoritmik düşünce burada ortaya çıkar. Mesela ben burada ekstradan kod yazabileceğim durumda kod yazmadım dostlar. Bunu nasıl sağladım? Mesela seçili taş vezir ise V harfini seçtiysem yine burada renk koşullarını sağlıyor mu sağlamıyor mu diye bakıyorum. Renk koşullarını sağladı. Bakın burada seçili taş vezir için beyaz veziri bana çağır demiyorum. Veya siyah veziri bana çağır demiyorum. Çünkü vezirle ilgili ayrıca bir kodlama yazmadım. Nasıl bir kodlama gerçekleştirdim burada? Dedim ki beyaz fili çağır ve beyaz kaleyi çağır. Çünkü vezir nereye hareket ediyor? Çaprazda hareket edebiliyor. Aynı zamanda yanlara ve yukarıya aşağıya hareket edebiliyor. Bu durumda benim kalem nasıl hareket ediyordu? Yanlara, yukarı, aşağı hareket ediyordu. Benim filim nasıl hareket ediyordu? Çaprazda hareket ediyordu. Bu durumda ben ne yaptım? Gittim hem filin çalışma koşullarını getirdim, hem kalenin çalışma koşullarını getirdim. Bu durumda vezir için ayrıca kodlama yazmama gerek kalmadı. Mesela bu çok basit bir çözüm ama maharet bunu düşünebilmekte arkadaşlar. Gerçekten bu onca kodun içerisinde en çok hoşuma burası gitti desem yeridir. Şuradaki 10 satırlık kod hoşuma gitti desem yeridir. Çünkü gerçekten Çok nefis bir algoritma var burada. Çok da hoşuma gitti arkadaşlar demiş olduğum gibi. Aynı durum şah için de geçerli. Şahın da oynama koşulları var. Onları da sağladım. Bu şekilde algoritmamızı oluşturdum. Demiş olduğum gibi sizler daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Yaklaşık 2 günde yazdım ben bunları. Emin olun ki burada onlarca kod var ama hiçbirisi gereksiz kodlar değil. Bir tanesinden bir tanesini eğer ki çalıştırmazsam burada sapmalar olacaktır. Çünkü satranç çok hassas bir oyun. Herhangi bir hataya gelmez arkadaşlar. Şimdi benim buradaki kod sürecimle ilgili bir sizlere bilgi aktarmak istiyorum. Ben kodlamaya yaklaşık 3 yıl önce başladım. Visual Basic ile başladım. Yani Excel ile başladım. Görmüş olduğum bir program sayesinde başladım. Çok hoşuma gitti ve çok merak ettim. Dedim ki ben bunu inceleyeceğim. Bu ne? İlk öncelikle merakım oldu arkadaşlar. Eğer ki bu işe merakınız varsa mutlaka ucundan çekin, tutun ve bırakmayın. İlk etapta sizlere bunu aktarmak istiyorum. Ben hiçbir şekilde bir eğitmen, hoca veya burada size bilgi verebilecek yetkinlikte bir insan değilim. Normal bir insanım. Fakat edindiğim tecrübeleri size aktarmak istiyorum bu yolda ilerlerken. Merak ettim. Bu şekilde başladım. Ardından bununla ilgili şöyle bir durum söz konusu. Eğer ki algoritmik yapınızı geliştirebilirseniz bu durumda istemiş olduğunuz tüm kodları yazabilirsiniz. Önemli olan algoritmik düşüncenizi geliştirebilmek, algoritma kurabilme yeteneğinizi geliştirebilmek. Bunu da basit problemlerle başlayarak zor problemlere doğru giderek geliştirebilirsiniz. Her seferinde daha zorunu çözmeye çalışırsanız zaten algoritma beceriniz gelişecektir. Buradaki oluşan yapı gibi. Onun dışında kodları ezberlemenize gerek yok. Ezber yapmayın. Çünkü gerek yok. Hiçbir şey bilmenize gerek yok arkadaşlar. Kodlarla ilgili hiçbir şey bilmenize gerek yok. Sadece ve sadece neyi kullanabileceğinizi, neyi yapabileceğinizi bilmeniz yeterli. Ardından sona kalan tek bir şey var. O da Google'lama yapabilmek. Yani Google'da araştırma yapabilmek. Siz ilk etapta algoritmasını kuracaksınız. Neye ihtiyacınız var bunları belirleyeceksiniz. Ve ardından gidip bunu Google'da aratacaksınız. Tabii ki yabancı kaynaklarda aratmanızı öneririm. Onun dışında Türkçe kaynaklarda maalesef çok fazla bilgi edinemiyorsunuz. Yabancı kaynaklarda bunlarla ilgili ücretsiz bir sürü bilgi var. Bunlardan da yararlanabilirsiniz. Bu 3-4 madde sayesinde kendinizi bence tüm dillerde geliştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Mutlaka bu edinmiş olduğum tecrübeleri dikkate almanızı tavsiye ederim. Demiş olduğum gibi daha farklı düşünceler vardır. Hocaların demiş olduğu veya eğitmenlerin demiş olduğu yöntemler vardır. Bunlarla ilgili benim zerre bilgim yok. Çünkü ben bu konuyla ilgili herhangi bir eğitim almadım, herhangi bir video izlemedim, bir şey yapmadım. Tamamen kendi kendime, kendi merakımla internetten araştırarak belli bir noktaya taşıdım bu durumu. Sizler de aynı şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Çok fazla kafanızı şişirdim belki ama bu videodan da bu kadar.
Hazırlamış olduğum satranç uygulamasını sizlere aktarmak istedim. Açıklama kısmından demiş olduğum gibi indirip çeşitli değişiklikler gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca kanala abone olup videoları beğenip bana destek verebilirsiniz. Eğer ki durumunuz da yerindeyse bana katıl üyesi olarak da ayrıcalıklı üye olarak da destek verebilirsiniz. Bu sayede daha fazla video üretme şevki bana gelmiş oluyor. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.